Selam Kuşbaz T V izleyicileri. Yepyeni bir programla tekrardan karşınızdayız. Bugün yine efsane bir yerdeyiz. Kimin yanındayız derseniz HÜMMET NİŞLİ abimizi ziyarete geldik. Abi öncelikle nasılsın? Keyfin nasıl?
İyi, çok şükür.
İyi misin?
Elhamdülillah uğraşıyoruz çok şükür.
Keyifler yerinde.
Yerinde hamdolsun.
Güzel dereceler yapıyorsun, duyuyoruz.
Evet, çok şükür.
Çok sesin yankı getiriyor.
Yani elimizden geldiği kadar bir şey yapmaya çalışıyoruz.
Evet, e, emeklerine sağlık diliyorum öncelikle.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Şimdi muhabbete girmeden önce abi kuş uçuracağız dedim. Ben bugün konuşmak pek fazla istemiyorum. Kuşu atalım.
Tamam. Tamam, atalım.
Elimizde o kadar var dedin şu anda bu tüy sezonunda.
Ya
Yeni yeni başlıyor sanırım kuş.
tabii ee, şeye uçurduğumuz kuş da var. M G F'de birinci olan kuşumuz da şu an hazır ama bir haftadır uçurmuyorum.
Heh.
İlk önce bir yavru atacağım. Havanın durumuna göre E, M G F'de e, evet, evet atacağım onu.
Onu da atmanı icra ederse onu da atacaksın. Tamamdır. Kuş bol diyor. Biz böyle şeyleri seviyoruz. Evet.
Yani çünkü biz e, ters rüzgarda kuş uçurmuyorum. E, Lodos, Lodos'ta kuş uçurmuyorum.
En güzeli abi. En güzeli.
O yüzden ilk önce
Şöyle bir kuşa bakalım abi. Ee, yeni teke düştü dedin.
evet, yeni teke düştü.
Yeni teke düşen bir hayvanımız. Hep beraber şimdi izleyeceğiz onu.
Evet. Bu da bayağı duruşmuyor. Lodos olduğundan dolayı.
Evet. Bu da kendi kuşlarından değil mi abi?
Evet, kendi kuşlarımızdan.
Kendi kuşlarından yeni yeni başlattığı bir yavru. Yaklaşık ne zamandır teke uçuyor abi?
Aşağı yukarı bir iki üç haftadır teke uçuyor.
iki üç haftadır.
Evet.
O zaman top sende abi.
dört beş gündür şey olduğu için, ters olduğu için şey yapamıyoruz. Uçuramıyoruz.
on taklayla bir kalkış yaptı. Evet, ee, ters rüzgar olduğundan dolayı uçuramıyoruz diyorsun.
Evet, uçuramıyoruz. Ters.
Peki abi, rüzgar çok çok ciddi bir konu mu? Güvercin için.
Yani kuş için evet çok ciddi bir konu.
Çok ciddi bir konu diyorsun.
Yani kesinlikle ben e, Lodos'ta kuş uçurmuyorum. Hiçbir şekilde.
Lodos'ta kuş uçurmam diyorsun.
Yok. Yok.
Ee, peki abi Poyraz'da mı yani genelde poy, Poyraz mı?
Poyraz.
İstanbul'a yarayan rüzgar Poyraz mı diyelim?
Yani e, Poyraz hani yerine göre değişiyor. Bazı arkadaşlar Lodos'ta uçuruyor.
Evet.
Yani biz çift rüzgara kuş uçurmuyoruz. Tek rüzgarda uçuruyoruz.
Tek rüzgar olmasını hemen şey yapıyorsunuz, dikkat ediyorsunuz yani.
Evet. Yani tabii dikkat ediyoruz. E, çünkü ters rüzgarda kuş hata yapabiliyor.
Hı hı.
E, bur- özellikle burada ya yerden dolayı uçumu çoğaldığı için kuş yerine inmemezlik yapabiliyor.
Evet. Yani kuşa sürekli hata mı yaptırır diyorsun?
Evet. Yani yerine inmeyebiliyor kuş. Çünkü bir saat uçan, iki saat uçan kuş dört saate çıkarıyor bu sefer.
Hmm. Hani rüzgar bunu şeyde yapabiliyor, etkileyebiliyor diyorsunuz.
Evet, etkiliyor. Etkiliyor. Etkilediği için biz şeyde uçurmuyoruz.
Peki abi, o sırada kuş ısınırken bize şu bir M G F şampiyonunu bir gösterebilir misin abi?
Ya şampiyon olmadı da
Yani olacak inşallah diyelim.
nasip, nasip, nasip bu işler.
Temennimiz o. Allah söyletti abi. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar. O kadar da bir mütevazi bir abimiz.
Yani şu dumanlı ben alayım.
Şöyle bir göster abi.
Kuş kırk tane yaptı aşağı yukarı kırkın üstünde yaptı.
Evet. kırkın üzerinde yaptı.
Evet, otuz iki tane yazdırdı.
Maşallah. Dişi erkek.
Dişi.
Dişi bir kuş. Şöyle bir göster abi. Elini çek abi oradan, öndeki elini. Heh. Şöyle bir bakalım kuşumuza. Maşallah. Şu anda bu lider durumunda.
Evet, şu anda M G F'de, evet, M G F'de lider durumda.
M G F. Marmara Güvercin Federasyonu'nda lider durumda.
Evet.
Yerde de kuşumuzu çekelim şöyle. Gösterelim. Ee, benekleri de mi var yoksa tüy yapısı biraz değişik?
Tüy attıkça değişebilir kuş.
Evet, şöyle. Bu kuşumuz şu anda lider bir kuş. Kaç puanlı olmuştu abi?
Ee, şu an bin altmış beş puanda.
bin altmış beş puan.
Evet, bin altmış beş puanda İK'de.
Eke'de, Eke'de bin altmış beş puanla çok güzel bir puan diye söylüyorum abi.
Evet.
Ee, çünkü bir eke kuşun olması gereken standartın biraz sanki üstünde gibi geldi bana.
Ya kuş kuşu geçer, ona kimse şey yapamaz yani, hani kuştur bu.
Abi sen de kuşlarını e, övmemek için elinden geleni yapıyorsun.
Abi bu işler şey olmaz yani, nasip işi bu işler.
<laughs> Ama iyiye de iyi demek gerekmez mi?
E tabii kuşumuz iyi elhamdülillah yani.
He. Ama geçebilirler diyorsun yani.
Kuşumuz iyi. Tabii kuş kuşu geçebilir yani, hani, hani kuş gününü tuta, yakalayabilirlerse, e, nasıl söyleyeyim, böyle hani performansı iyi olursa geçer bu kuş kuşu.
He, okey. Hı hı.
Ama ben kesinlikle demiyorum benim kuşumu geçilmez diye, öyle bir şey yok hani.
Evet. Ha, öyle bir şey yok.
He.
Ama e, genel olarak durumu şu anda iyi yani hayvanın.
Yani dur tabii ki.
Peki bunu mu hava iyi olursa izleyeceğiz?
Evet, bunu izleyeceğiz inşallah.
Tamamdır.
Bir de şey var, burada da T G F birincisi var yavruda.
Aa, bakalım abi, bize göster abi.
Tabii.
Kuşumuz da sanırım e, geziyor. Evet, şu an havada.
Bu kuş T G F'de e,
T G F'de beyaz bir kuş birinci şu anda.
evet.
Yavru.
Yavruda evet. Yavruda birinci, bin iki yüz otuz altı puan aldı bu kuş.
Yavru da birinci. bin iki yüz otuz altı puan.
otuz altı sefer yaptı.
Yaklaşık bir buçuk hafta falan oldu sanırım, değil mi?
Yok, bu çok bayağıdır lider.
Önceden mi?
Tabii bayağı.
Bir, sanki ben e, iki hafta önce bir şey hatırlıyorum öyle.
Tam iki hafta, bir hafta, iki hafta önce Dumanlı M G F'de birinciydi.
Heh, oydu. Tamam. Tamam. Okeydir abi.
Bu da T G F'de birinci.
Bu T G F'de birinci.
E, M G F'de e, şey pardon İ G F'de de şey oldu. Beşinci olarak bitirdi.
Beşinci olarak bitirdi.
Evet, e, sıra bulamadık. O yüzden saat on birde sıcakta attık hayvanı. Bin, bin, ya bin yüz yetmiş dört puan aldı bu kuş.
Yaktık diyorsunuz. Evet. Maşallah. Bu da dişi bir kuş.
E, şu an dişi, evet dişi. Şu an T G F'de bin iki yüz otuz altı puanla lider.
Peki bunlar abi ne zaman damızlık kümesine atılacak? Hala uçması mı gerekiyor?
Eke, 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 bir ekede uçacak kuş.
Uçması gerekiyor yani.
Tabii ekede uçacak. Ekede uçacak. Ee, yani benim şu, şu an burada Çatalca bölgesinde şu an benim bir ayım var.
Ondan sonra karar verilecek. Evet. Evet.
Bir de benim kırk beş günüm var.
Hı hı.
Ben kırk beş gün sonra kümesleri kapatmak zorundayım. Ta ki üçüncü aya kadar.
Üçüncü aya kadar.
Evet, üçüncü aya kadar. Yani bizim e, zaman aralığımız çok az.
Okey.
Yani hani senede altı ay, beş ay uçurabiliyoruz.
Evet. Bunun sebebi e, atmaca değil mi?
Atmaca. Evet, burada atmaca kerkenez ve e, bırakmıyor kerkenez.
Bırakmıyor yani.
Atıyoruz, şu arka tarafa geçtiği zaman kuş üstünde.
Direkt alıyor.
Kuşu alabiliyoruz ama kuş bu sefer korktuğu için şey yani hani sıkıntı.
He, korktuğu için. Bozabiliyor kendini.
Tabii, yani kuş atmaca gördüğü zaman çalların içine girmek zorunda.
Okey, anladım abi. Pekala o zaman abi şöyle yapalım. Kuşu izleyelim. Ondan sonra tekrardan muhabbetimize devam edelim.
Tamam. Tabii tabii tabii.
Evet arkadaşlar, kuş indi. Yalnız şöyle bir aksilik oldu. Ee, kuş hep havada patladı. Hep havada e, şey yaptı. Oyunlarını yaptı. O yüzden kayda değer bir oyun olmadığı için çekmek e, çekmedik. Çünkü bayağı yüksekten aldı kuş. E, o seferleri aşağıda çalışsaydı inanın tadından yenmezdi. Ama mutlaka o kuş e, üç beş antrenmandan sonra çökecektir.
Ya ters rüzgar olduğu için uçurmadığımız için kuş biraz şey yaptı. Hani e, şu an M G F'de birinci olan ekede kuşumuzu antrenman vereceğiz.
Evet.
E, bir haftadır kuşumuz uçmuyor.
Bu kuş bir haftadır uçmuyor değil mi?
Evet, uçmuyor. Bir haftadır lodos olduğu için kuşumuzu uçurmuyoruz. Yani evet, kuşların içinden kaldıracağım.
Tamam, kuşların içinden kaldırılacak.
Biraz geçsin hayvan.
Tamamdır. Şöyle kuşu bırakıyor.
Biraz geçsin.
Evet, kuş gezerken de biz bir e, hem sohbet muhabbet edelim abi. E, şimdi bu yavrunun sence eksiği neydi? Yani antrenmansızlık mı yoksa?
Kuş zaten dört beş metreden alıyordu. Daha aşağı çökmemişti. Bir de lodos olduğu için uçurmadığımız için kuş şey yaptı yani e, nasıl söyleyeyim, yukarıdan tuttu.
<laughs> Evet.
Havada patladı.
Evet.
Kendini havada boşalttı, böyle indi. E, daha tam hazır değildi şey olarak. Lodos'ta uçurduğumuz için e,
Hı hı. Kuşlar da dışarı çıkıyor.
artık şey de uçmak istiyorlar artık bayağıdır.
Tam şu dış kapıyı kapatsak yeterli olmaz mı? Aman dikkat. Evet.
Onun için şey yapmıyoruz yani. Ee, bir hafta iki haftaya o kuş da hazır olur yani, tam şey yapar.
Bir iki haftaya e, dediğin gibi ya kuş normalde e, şey olmuş, yüksekten patlıyor sadece. O oyunlarını hedefte yapsa aynen.
İçi uçmadığı için uçmadığı için havada tutuyor.
Evet.
Havada tutuyor. İndirmeye geldiği için aşağıda şey yaptı yani, indirdi kendini.
Evet, doğru diyorsun. Abi peki e, oyun kuşunda bir de sana sorayım.
Evet.
Farklı farklı kuşçu camiasından farklı yorumlar duyabiliyoruz. E, kanat teleyi çekme olayına değineceğim. Yani bu kuşa zarar veriyor mu?
Ya şimdi kuşa zarar veriyor. Biz e, şöyle söyleyeyim. Burada şey sezonu, eke sezonu fazla uzun sürmüyor bizde.
Evet.
Yani biz e, mesela çoğu yerde on ikinci ayda, on birinci ayda uçura, uçurabilirler. Biz uçuramadığımız için mecburiyetten biz çekiyoruz.
Hı hı.
Yani mecburiyetten çekiyoruz çünkü biz bir ay sonra, en fazla kırk beş gün sonra biz burada kümesleri kapatacağız, kuş uçuramayacağız. Burada e, gördüğünüz gibi şey yeşil alan her taraf.
Evet, evet.
Bizim kuşumuz şu arka tarafa geçtiği zaman daha tabii üç dakika beş dakikada attığımız her kuşa e, kerkenez dediğimiz, şahin kılıç kanat değil, kerkenez dediğimiz E, kuyruğu geniş şeyler o üstüne biniyor.
Olayı bitiyor yani. Evet. Serçeciler kuşu götüremiyor ama kuşa zarar veriyor ya.
Serçeciler. Evet, zarar veriyor. Kuşa zarar veriyor. Ne bileyim yani şöyle söyleyeyim, e, tüy şey yapıyor. Burada şu an şeyler var, üveyikler var.
Hı hı.
Şu an onları avladığı için bizim kuşlara fazla bulaşmıyor. Ama kırk beş gün sonra şey yapacak.
Hı.
O yüzden biz de kuşların kanatlarını çekmek zorundayız. E çekmesek daha iyi. Doğrudur.
Evet.
Ama bizim zamanımız kısa olduğu için mecburen çekmek zorundayız.
Mecbur bu şekilde çözüm arıyoruz ve bu şekilde çözüm buluyoruz diyorsun.
Tabii. Yani çekmek zorundayız onları.
Evet. Peki abi, e, kuşların da zaten gerçekten maşallah diyorum. Çünkü hepsi böyle sağlıklı duruyorlar. Yani dinç hayvanlar. E, bunların zaten uçan kuşlar mı?
Evet, uçan kuşlar.
Uçan kuşlar değil mi?
Uçan kuşlar.
Sadece kendi şeylerini bekliyorlar sanırım.
Evet, kanatlarını bekliyoruz.
Kanadını, kuyruğunu, tüy sezonunu güzel bir şekilde atlatıyorlar. Peki tüy sezonunda abi e, ekstra olarak vermiş olduğun bir şeyler var mı? Yani kuşlarına herhangi bir takviye, vitamin giriyor musun?
Ya gelvit giriyoruz böyle.
Delvit.
Gelvit, gelvit.
Gelvit. He.
Yani tüyleri biraz daha şey olsun diye gelvit veriyoruz.
Hı hı.
Onun haricinde tabii banyo, banyo vermek zorundayız.
Kuşa duş verilir mi peki abi? Banyo. Kaç günde bir verilir mesela abi?
Mesela biz haftada bir, iki haftada bir havanın durumuna göre, evet havanın durumuna göre veriyoruz.
İki haftada bir. Hazır kuşu banyo gevşetir mi abi? Öyle söyleyeyim.
Yani e, hazır kuşu gevşetir mi?
Yani zararı var mı banyonun?
Yani onu şimdi e, sanmıyorum pek olduğunu. Biz veriyoruz banyoyu.
Hmm. Yani bir
Kuş rahatlıyor yani şey olarak.
üstündeki hem o şey tüyü falan pisliği atıyor, rahatlıyor hayvan otomatik olarak.
Tabii pisliği rahatlıyor hayvan.
Yani e, şöyle söyleyeyim, hani bazen duyuyorum da böyle yorumlar. E, kuş, e, pardon duş e, kuşa zarar veriyor. Hani şey anlamında gevşetiyor.
Gevşetme anlamında.
Hazır kuşu gevşetiyor diye.
Ya herkesin kendi görüşü var. Onlara saygı duymak lazım.
Hı hı.
Biz veriyoruz ama duş.
Uçan kuşa da veririm diyorsun.
Veriyorum, evet veriyoruz. Biz uçan kuşa da veriyoruz.
Evet.
Şimdi herkesin şeyleri var. Mesela bazı arkadaşlar diyor ki benim kuşum diyor mesela e, diyor yirmi metreden aşağı diyor oynamayacak diyor. İşte e, işte yedi sekiz takladan aşağı oynamayacak diyor. Ama e, bu arkadaşlar tabelaya geldiği zaman e, bakıyorsun kendi kuşları on üç on beş tane yapmış. E, beş tanesi on metre. E şimdi söyledikleriyle çelişiyor bazı arkadaşlar. Ama onlara da saygı duymak lazım. Onlar da öyle şey yapıyorlar.
Evet. Evet.
Kaldıralım mı kuşu?
Tamamdır abi. Hazırsa kaldırabiliriz. Evet. Dört taklayla kuş kalktı. Kuşların içinden.
Tüyünü falan dizmiş bir kuş değil mi bu abi?
Evet. Tüyünü falan dizdi. Çünkü tüyünü dizdi. Yani evet, çok çok çalışır.
Çok sık çalışıyor mu bu kuş abi?
Ee, videonu kapatmana gerek yok.
Hiç kapatmana gerek yok diyorsun.
Evet.
Pekala, buradan şöyle e, kapatmadan geri geri gidelim.
Balota mı dönmüş? Kuş bir haftadır uçmuyor işte. Geçen hafta
Evet.
kısa bıraktı.
sekiz takla. Yine sekiz taklayla.
Açık ağzı. Ağzını açık. Hayvan bir hafta uçmuyor, yorulmuş biraz.
on takla.
Kuş iyice şişti. Evet. Aferin lan sana. Hmm.
İndi. Rüzgar atıyor geri. Rüzgar düşürüyor.
Ah siktir be.
Hadi Allah'ım. İndi indi indi. Çok güzel.
on, on dört, on beş, on altı, on yedi.
Bismillah.
on yedi taklayla inişini yaptı. Abim tebrik ederim.
Eyvallah, sağ ol kardeşim.
Yaklaşık on beş on altı sefer mi yaptı?
Güzel.
Evet, on iki tane on üç tane geçerli. Bir haftadır da uçmuyor kuş.
Bir haftadır ham bir kuş.
Evet.
Ee, inan kendini de zorladı yani inmek için.
Evet.
Bayağı.
Yani ham olduğu için biraz şey yaptı, zorladı.
Evet.
Yani bir aksilik olmazsa iki üç güne başka bir yarış, tabii başka bir yarışa atarız kuşumuzu.
Kendine gelir diyorsun. İnşallah abi. Hakkınızda hayırlısı.
Amin abi.
Evet, kuşumuzu da izledik. Şimdi asıl olaya geliyoruz. Vay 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 vay. Maşallah diyorum. Şöyle önce bir birinciden başlayalım. Bölge şampiyonundan, birinci demeyelim. Bölge şampiyonu Olcay Dur sezonu. Bu sene alınan bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kupa almış abimiz. HÜMMET NİŞLİ işte karşınızda, işte kupaları.
Bunlar işte İ G F'den aldığımız kupalar.
İ G F'den alınan altı tane kupa.
Evet.
Bu sezonda alınan altı kupası var.
Evet. Bu kuşumuz on dokuzuncu oldu. Ayrıca taban şampiyonu oldu İ G F'de.
Evet. Taban şampiyonu. Bu kuş hem on dokuzuncu hem taban şampiyonu.
Evet. Evet. E, bu kuş yirmi sekizinci oldu.
yirmi sekizinci.
E, bu kuş bölgesel şampiyonluğunu aldı. Şurada beşinci olarak. beşinci bitirdi.
Bakın arkadaşlar, bir beşinci var. bin yüz yetmiş dört puanla. Ayrıca da bölgesel şampiyon.
Şampiyon.
Yine aynı kuş.
Evet. A, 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 aynı kuş.
İki kupası var değil mi? Aynı kuşun.
Ayrıca aynı kuş T G F'de e, yavru kategorisinde lider şu an. bin iki yüz, evet, bin iki yüz otuz altı puanla.
Şu anda.
Lider durumda.
T G F'de de lider durumda kuş.
Evet. Evet.
Ee, beyazdı değil mi o kuş?
Evet, beyaz. Beyaz kuşumuz.
Beyaz bir kuş. Hatta çekim öncesinde göstermiştik sizlere.
Evet, bu kuş da tab-, e, taban alan, taban kupamız.
En fazla taban atan kuş.
Evet. Taban kupasını almıştık bu sene.
Maşallah. Her geldiğinde vurdu o zaman tabanını abi.
Yani kaç tane yaptı? Şeyi burada. Çizelgesi nerede?
Heh, çizelgelerini şöyle.
Şurada. E, on üç tane taban vurdu kuş.
Evet arkadaşlar.
on üç taklayla da hedefine inmiştir.
Şöyle tutayım. Her şey kayıtlı.
Yani sizin pehlivan olmanız bir işe yaramaz eğer kaydınız yoksa diyelim.
Yani bu, bu kuşumuz da e, geçen sene İ G F'de taban şampiyonu.
İ G F'nin taban şampiyonu.
Evet. Aynı kuş T G F'de de taban şampiyonu oldu. Şöyle alayım, boyum yetmez. Boyum kısa. Evet.
Bir saniye, orada bir çok olunca karışıyor.
Çok olunca ortalık karışıyor. Şunu alalım şuradan şöyle.
Ver şöyle tutayım.
Ee, şunu da alalım. Şöyle.
Bunu da ver.
Şunu da alalım.
O da mı düştü?
Evet, o da düştü. Evet. Tamam, öyle kalsın.
Nazar, nazar diyelim abi.
Evet. Bu, bu kuşumuz da aynı kuşumuz. Ee, hem İ G F uçtu
Hem İ G F'ye uçtu, T G F'ye uçtu.
hem de T G F uçtu. Taban şampiyonu.
Şimdi yani aynı kuş toplamda sekiz yüz on iki puan T G F'de beşinci oldu.
Aynı kuş. Evet. Hem evet, beşinci oldu kuşumuz. on altı sefer yaptı. on üç tane taban döndü.
on üç tane taban döndü.
Evet, on altı tane,
Yani hemen hemen her seferinde yapmış. üç tane hariç.
yani yüzde yetmiş beş, yüzde seksen tabanlı.
Evet, tabanlı.
Aynı kuş İ G F'de de şey yaptı. Geçen senenin, yani kaç senesi? iki bin yirmi, iki bin yirmi, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki sezonunun taban şampiyonu.
Evet.
Ee, T G F'de de taban şampiyonu.
Aynı şekilde.
Aynı kuş, aynı kuş burada beşinci oldu.
Hı hı.
İ G F'de on yedinci oldu.
Peki şunu bir gösterelim abi. Bu da birincilik. Avrupa Güvercin Federasyonu birincisi HÜMMET NİŞLİ Adem Yıldız.
Yılmaz.
Yılmaz pardon.
Ee, şöyle bu taban şampiyonluğu kupamız.
Bu taban şampiyonun kupası
Evet.
bu şekilde. Yani şöyle diyebilir miyiz abi, artık ben kupaya doydum diyebiliyor musun?
iki bin Yok abi. Yani doymadım derken kuşun, yani bu iş hani devam.
Doymadım mı abi? <laughs> Devam diyorsun yani.
Yani nasıl iyi bir kuş her zaman iyisini aramak gerekiyorsa her zaman en iyisini uçurman lazım.
Evet.
Bu da T G F'de Eke'de üçüncü oldu kuşumuz.
T G F Eke'de üçüncü iki bin yirmi.
iki bin yirmide. Evet, iki bin yirmide üçüncü oldu bu kuşumuz.
Evet.
Ee, bu da
Yani sadece tek bir kupada şampiyonluklar yok yani.
yok.
Her kupada, her yarışta şampiyonluğun veya başarıların var yani.
Evet. Evet, her yarışta. üç, üç yarış. Tabii var elhamdülillah.
Hani buna e, tesadüf veya şey diyemeyiz kesinlikle.
Başarı asla tesadüf değildir. Eğer bir başarım varsa tesadüf olma imkanı yok.
Evet, evet.
Hani her sene biz hani üç senedir dört senedir çok şükür buraya geldiğimizden beri e, her şeyde e, kupada <clears throat> her federasyonda bir şeyler yap.
Kesinlikle. Evet.
İlk beşe girdik, ilk üçe girdik.
Hı hı.
Yani bu sene de elhamdülillah <clears throat> e, hem T G F'de yavruda birinciyiz, hem de M G F'de Eke'de birinciyiz.
Evet. Eke'de birinci izliyorsun.
Yani başarı hani tesadüf, tesadüf olma ihtimali yok bu işin yani.
Yani. Evet, evet. Şöyle diyebilir miyiz abi? Kuşlarına güveniyor mu?
E tabi elhamdülillah kuşlarıma güveniyorum.
Güveniyorsun yani.
Evet, kuşlarıma güveniyorum yani.
Şey yapıyorum. E, kuşlarım beni mahcup etmiyor çok şükür.
Seni böyle kırıcı davranmıyorlar sana yani.
Yok, mahcup etmiyor. Yok, üzmüyorlar yani diyelim.
Evet, evet.
Ee, arkadaşımız Akın da burada kalıyor kendisi.
Hı hı.
Kuşları uçuruyor.
Evet.
Yani benim bir de ortağım var Adem Yılmaz.
Hı hı.
Beraber yapıyoruz biz bu işi. Yani çok şükür üç dört senedir bir şeyler yapıyoruz yani.
üç dört senedir. Yani üç dört senede şu kadar, yani gerçekten çok büyük bir başarı. Yani seni cani gönülden tebrik ederim abi öncelikle.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Niye diye soracak olursanız da yani bazen konuşmak değil de göstermek gerekiyor ya. Yani şu an şunları görünce insan yani bir senede bir sezonda yani bir kupadan altı tane kupa almak bir e, federasyondan çok çok büyük bir başarı bence yani.
Mesela federasyon.
Ve sadece birincilik değil, bölgesel, taban, e, kuşlarının meziyetli olduğunu gösteriyor yani bunlar aslında.
Yani evet.
Gerçekten ben tebrik ediyorum abi.
Yani, yani bu kuşumuz ayrıyeten tab- taban şampiyonu T G F'de e, beşinci oldu.
Evet.
sekiz yüz on iki puanla.
Evet. sekiz yüz on iki puanla beşinci oldu.
Evet. Evet. beşinci oldu kuşumuz.
E, bunu tabii e, tek başına değil de bir ekip çalışmasıyla yapıyorsun değil mi abi?
Tabii ekip çalışmamız var illaki. Ben sonuçta bir iş yapıyorum.
Hı hı. Hı hı.
E, devamlı uçuramam. Benim arkadaşım var, kardeşim.
Hı hı.
Akın burada kalıyor. E, o uçuruyor. Ayrıca benim ortağım var, Adem Yılmaz.
Evet.
O da e, hırdavat iş yapıyor. O da fazla gelip gidemiyor, ilgilenmiyor. O yüzden Akın burada emek veriyor yani.
Hı. Yani siz aslında e, üretici kısımsınız.
E, kuşlar uçuruyor. Evet, üreticiyiz.
E, emek verip uçuran, hani siz de gelip aynı şekilde uçuran kişisiniz diyebiliriz yani.
Evet, Akın. Tabii tabii tabii. Evet, yani damızlıklardan alıyoruz yavruları, getiriyoruz burada.
Hı hı.
Akın kardeşimiz uçuruyor. Emek veriyor yani.
Emeklerinize sağlık diyelim abi. Bu kadar başarıyı da güzel yapmış.
Sağ ol abiciğim.
Yani te- ben tebrik ediyorum cani gönülden. Kuşçu camiası adına da.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Pekala abi. E, çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
E, Kuşbaz T V'ye kapılarını açtığın için öncelikle bu güzel görüntüleri ve kuş seyrini bize izlettiğin için Kuşçu camiası adına ben sana teşekkür ediyorum. E, senin de son olarak söylemek istediğin birkaç bir şey var mı?
Yani kuşçu camiasına söylemek istedim. Yani e, hepsi sevdiğimiz arkadaşlarımız. E, oturuyoruz, muhabbet ediyoruz.
Hı hı.
Kuş ve kuş paylaşıldıkça güzel olur. Yani şimdi bir geldik beş altı kişi oturduk, kuşumuzu izledik, muhabbet ettik, çayımızı içtik. Yani tek başına kuş uçurmak bir şey değil yani. Eşin, dostun olması lazım. Tek başına mesela ben burada tek başıma kuş uçursam ne olacak?
Evet.
Sen hiçbir zevk almazsın. Bu nedir? Eşin, dostun gelecek, izleyecek, e, şey yapacak yani, takip edecek, e, iyi yanlarını söyleyecek, kötü yanlarını söyleyecek.
Hı hı.
E, onun için eşimizle, dostumuzla gelip izliyoruz, zevk alıyoruz. Çok şükür şey yapıyoruz yani.
Pekala. Çok teşekkür